Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün şöyle değişik bir hisse bakalım. Yeni, bugün gözüme çarpan kağıtlardan biriydi. Neden? Hemen ona bakacağız şimdi. Arsan, Tekstil ve Ticaret. Şimdi Karsan gitmiş, Arsan'a döndük. <laughs> Hemen bakalım neyi varmış, neyi yokmuş. Neden bu kadar ilgi çekici görünüyor? Hemen şöyle bir inceleyelim. Şimdi geldik ta Mart'a kadar. Çok seviyoruz böyle en gerilerden gelmeyi, biliyorsunuz ki. Hisse 5 küsürlerden 2.20'ye kadar yarıdan fazla bir değer kaybı yaşamış. Ondan sonra bakın teker teker basamaklar çıkılıyor. İlk Fibo satışı buradan yukarıya 382'de biraz uğraşmış. Oradan 0.5 pas geçilmiş, 618'e gidilmiş. 2 deneme, 3. deneme. Burada küçük bir formasyon var bu arada. Şimdi uzaktan diye görünmüyor. Oradan yukarıya bakın 786'da tutunma çalışmaları bunlar. Oradan aşağı, oradan yukarı. Buralar neydi? Hareketli değil mi? Yani hazırlık, hareket hazırlığı. Belli olmaz demiştik yukarı mı aşağı mı? Ama bunlar hazırlık hareketleriydi. Hemen bastı yukarıya. Bak nereden dönüyor bak. Şuradan dönüş. Ondan sonra geri gel. Burada bizim bir fibomuzu oluşturmuş. Oradan yaptığı düşüş. Önce şurada Fibonacci'den destek alıyor. Burası neydi? 786 Fibo'ydu. Oradan aldığı destek de buraya kadar. Ağustos'taki düzeltme 618'e kalmadan tepki alımı. Yatay hareketler 786'ya tutunulmuş. Burada bir trend oluşmaya başlamış. Oradan yukarıya doğru bir Fibo'ya çıkış. Tutunmaya çalış. Bakın hazırlık ne dedim demin daha? Hazırlık. Yukarı mı aşağı mı belli olmaz ama hazırlık. Bu aşağı yönlü bir hazırlıkmış. Ekim'de de bir şey olmuştu zaten. Aynen. Onunla beraber bakın gitmiş bir de burada utanmadan hiç trendi kırmış. Çok ayıp. Ondan sonra kendini aynı yere geri koymuş. Elinden tutmuşlar arkadaşın. Öyle söyleyelim. Yukarıya gitmiş. Yani o gazla vay ben geldim ha bir de burayı kıracağım demeye kalkmış. Hemen vurmuşlar kafasına haddini bil diye. <laughs> O kadar gaza gelmeyeceksin diye satmışlar teknikçiler. Ondan sonra böyle yatay, sıkışmalı, bol sıkışmalı hareketler. Aşağı kırılım. Bakın testler olmuyor. Bir daha olmuyor. Ondan sonra tekrar denemeler görüyoruz. Hop yukarıya artık atmış kendisini. Şu anda attığı yer neresi? Bakın buradaki sıkışmanın sona geldiği şu dar kanalın, üçgen kanalın bitim noktasına doğru bu orayı kırmakla kalmamış, üstüne atmış, üstüne kapamış ve kapattığı bölge tam Fibonacci arkadaşlar. Fibo desteğinin üzerinde kapayan bir hissemiz var. Desteklere kapanan hisseleri severiz biliyorsunuz ki. Bu arkadaşın durumu budur. Bakın buradaki trend destekleri var. Aslen buradaki 8.37 Fibonacci desteğimiz var. Hemen yazalım.
Mesele bu. Hissenin kapattığı 8.39, bugün biraz denemiş 8.57'lere falan. Şöyle bir mesela görebilir miyiz? Şöyle bakmaya kalksak çok olmadı. Buradan bakmaya kalksak görür müyüz? Evet, burada bir şey var. Şöyle bir çizgi var bak. Maşallah ne çok çizgin varmış senin de ya. Yani üzerlerinde de 60 gibi bir hali var ama biraz canlı açılması lazım yarın. Şu bölge biraz arızalı. Biraz bu 8.37'den yukarı yönlü uzaklaşma olmalı ki bu hisse için hakikaten güzel şeyler konuşalım. Bakın hedef nerede? Arkadaşlar. Hisse burada şu anda. Tam burayı gibi kabul edebilirsiniz. 39 kapadı. 1.618 hedefinin uzaklığı ta 12 bölgesi. Onun haricindeki ilk Fibo'nun uzaklığı da 972 bölgesi. Bu arkadaşı bizim listemize sokmaya yeter de artar bile. Bu görüntü benim hoşuma gitti. Yarın da tutulsun, ertesi gün de tutulsun. Gerekirse biraz oyalasın ama yani bu 37'den aşağıya gitmeden kendini alsın, yukarı yönlü hareket etsin. Yani bu Fibo desteğini kırmadığı sürece arıza yok arkadaşlar. Şöyle kapatalım burayı. Görüntümüz bu. Buradan şu an bu bölgeden ilk Fibo direncine olan uzaklık %16, ikincisine olan %43-44. Güzel görünüyor. Şöyle temeline de bakalım çok hızlı. Sürekli kar açıkladığını görüyoruz. Şöyle bir geldik 3 aylığına aynı şekilde devam etmiş. Bu 2020'de vurmamış buna. Bilançoya geldiğimizde de sürekli öz sermaye artışı yaşanan gayet temeli de sağlam. Temeli ne açıdan kullanıyorduk? 3 ihtimali vardı. Tekniğe engel olabilir, nötr olabilir, tekniğe yardımcı olabilir. Arkadaşlar bu yardımcı olacak kadar iyi. Öyle söyleyeyim size şu görüntü. Hem düzenli kar hem öz sermaye artışı gayet güzel görüntü. 8.37 rakamımız takip. Bu Fibo'da bir tutunsun. Önü gayet güzel görünüyor. Bu arkadaşı listemize dahil ettik bu sebeplerden dolayı. Görüntü gayet güzel. Yani aşağı salarsa da ona göre bakacağız artık ama şöyle bir iki gün daha buranın üzerinde takılsa güzel olacak. Bugün gittiği güzeldi mesela. <clears throat> 8.57 bölgesi. <clears throat> Kusura bakmayın. Bu hareketleri daha sık görmek istiyoruz kendisinden. 8.37'nin altına gitmediği güzel bir senaryoda bu arkadaş direktman bizim listemizin içine dahil olacaktır. Yeni hissemiz de bu arkadaşlar. Böyle hafta içerisinde gördüğüm şeyleri Twitter'dan söylemeyi pek seviyorum. Özellikle Twitter'daki ekibinde.
Artmasını biraz daha hızlandırmak için. Söylüyorum yani arkadaşlar, buraya aboneyseniz açın Twitter'a da olun. Yani kullanmıyorsanız bile gün içerisinde en azından bakın. Niye diyorum? Gün içerisinde gördüklerimi YouTube'dan paylaşmam imkansız. Çünkü her şey anlık değişiyor. Buraya benim inceleyip video koymam mümkün değil gün içerisinde. Gün içerisinde ne yapıyorum? Bir şey konuşmam gerekiyorsa Twitter. Oradan bakıyoruz. Endeks mi sıkıntılı işte. Bir şey mi gördüm? Mesela en baba örneklerinden birisi Asus'udur bunun. Çizmiştik bunu değil mi? Yani bunu ben kanaldan söylemedim. Bunu benim söylediğim yer burası. %25-26 kar etti. Ve milimetrik dediğimiz her şeyi yaparak yapmıştı bunu. Yani tıpkı bunun gibi aslında bu Arsan'ı da sadece oradan paylaşmayı düşünmedim değil. Ama bu seferlik buradan da söylüyorum hadi listeye de aldığımız için. <clears throat> Twitter'dan takip eden arkadaşlara kıyak geçmeyi seviyoruz böyle. Böyleydi arkadaşlar. Yeni listemize hoş geldin diyoruz. Liste biraz kabardı. Ben de farkındayım. Artık biraz kırpma yaparız hafta sonunda. Ama yani bir arıza var mı? Giden gidiyor değil mi? Dediğimiz yere kadar gidiyor, geri geliyor ondan sonra. Desteklere, dirençlere riayet ediyoruz. Bizim başka bir işimiz yok. Halimiz, şeklimiz, yöntemimiz budur. Böyle yani arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Yarın da güzel olur. İyi akşamlar.